Şimdi makinede dört tane acil stop var. iki tanesi ön tarafta, iki tanesi de arka tarafta. Bant ileri, bant geri ve stop butonumuz var. Bu butonlar manuelde de çalışıyor. Aynı zamanda otomatikte gruplar açıkken e, ola ki halı takılırsa stop butonuna bastığımızda gruplar yukarı kalkar, her şey durur. Bantı geri alırız, halıyı kurtarırız. Tekrar bant ileri dediğimizde gruplar kaldığı yerden sürelerini sayarak devam etmeye başlar. Bu istenen bir özellikti. Bunu özellikle ekledik. Bantının hızını buradan ayarlayabiliyoruz. E, aynı zamanda makine açıkken bir enerji lambası yakıyoruz burada. Makinede enerji olduğunu bilelim diye. E, yine aynı şekilde otomatik manuel butonumuz var. Burada otomatik tarafındaysa mandalımızın yönü, otomatik manuel tarafındaysa manuel demek oluyor. Buton kısımlarımız bu kadar. Tepede de bir tane e, tepe lambamız var. Şu an ekranın kadrajında değil ama e, o lambada da aktif bir ünite varsa, ki bu bir motor da olabilir, bir su valfi de olabilir, yeşil olarak yanar. Arıza varsa da kırmızı olarak ve ikaz olarak uyarı verir. Şimdi açılış sayfamız var. Ee, şu an dilimiz İngilizce. Buradan dil seçimi yapabiliyoruz. Ben şu an anlatımı Türkçe olarak yapacağım. Açılış sayfasında ve diğer bütün mevcut sayfalarda şurada bir alarm lambamız var, ikaz var. Bir hata olduğu zaman şöyle göstereyim. Ee, kırmızı olarak yanıp sönüyor. Tabii şu an gün farkından tam belli olmayabilir. Ee, tarih saat bölümümüz var ve her sayfanın orta kısmında hangi sayfaya ait olduğunu gösteren bir yazımız var. E, dil seçimini yaptıktan sonra buradan çalışma sayfası diyoruz. Çalışma sayfasında e, yukarıda çalıştırmasını istediğimiz bütün grupların aktif ya da deaktif olması için gerekli butonlar mevcut. Aynı zamanda örneğin ön köprüyü çalıştırdığımız zaman butonun hemen altında küçük kutucuklar var. Bu kutucuklar köprünün sağa ya da sola gittiğini gösteriyor. Yeşil oluyorlar. Üstteki küçük kutucuklarsa e, switchlerin konumlarını gösteriyor. Yani switch'e çarptım. Ben şu an switch'teyim demek oluyor. Bunlar çalışma esnasında grubun nereye gittiğini ve nerede olduğunu anlayabilmemiz için koyulan e, küçük kutucuklar diyelim, sinyalizasyon diyelim. Hemen altlarındaki şu sarı barlarda e, grubun önündeki topların, yani halının varlığını algılayan topların bağlı olduğu sensörlerin sinyalleri demek oluyor. Sarı pasif demek, yeşil olduklarında da şu an bu grubun altında sensör var, e, halı var demek oluyor. Yine aynı şekilde arka köprüde ve vakumda da e, bu küçük kutucuklar ve şeyler mevcut. E, alt tarafa geçtiğimizde burada küçük bir animasyon yapmaya çalıştık. Makineyi bölüm bölüm böldük. E, rulo bir, işte en sonunda da rulo dört beş fırçalarımız var. E, şu dairesel gördüklerimiz fırçalar. Motorlar devreye girdiğinde bu fırçalar animasyonlu olarak hareket eder. Bant hareket ettiğinde şu iki ok ileri doğru yeşil şeklinde hareket eder. Ve eğer halı bir bölgeye girdiyse, örneğin şu an ön topu geçtiğinde halı, bu bölge kırmızı olur ve bu şekilde halının nerede olduğunu da takip edebiliriz. Bu bütün gruplarda oluyor. Yani burası komple kırmızı ise arka plan, makinede baştan sona kadar halı var demek oluyor. Burada da su pompası, deterjan ve yumuşatıcı yazıyor. Ee, bu butonlar su pompası aktif olduğu zaman burada gördüğünüz gibi simgeleri, pompa simgeleri beliriyor.
Ee, bunun dışında ana sayfada yine hassas halı modumuz var. Ee, bu buton aktif olduğu zaman ön fırçalar, arka fırçalar ve vakum grubu aşağıya inmez, fırçaları çalışmaz ama sağa sola hareket ederek deterjanını, suyunu vesairesini yine aktif bir şekilde halıya gönderir.
Ön fırça grubu dediğiniz dairesel fırçalar değil mi?
Dairesel fırçalar, yani bizim buradaki disk bir, disk iki ve arka taraftaki vakum grubu.
Evet.
Bunlar hassas halılarda, ince halılarda e, halıya baskı yapmaz. Üzerinde gezer, deterjanını ve suyunu gönderir sadece. O kısımlar aktif olur.
Sadece rulo fırçayla yıkama yapıyor.
Evet. Hemen altındaki dar halı, e, bu modda ise halılar boyuna göre ayarlanabilir. Yine istediğimiz mesafeye gönderebiliriz. Bunları süre cinsinden ayarlıyoruz şu an. E, sağdaki switchleri referans alır. Çünkü sensörlerimiz bizim sağda. Referans noktamız sağ taraf. Sağdan halıyı gördükten sonra istediğimiz süre kadar, mesafe kadar sola gider. Sonra tekrar geri gelir. Eğer çalışma esnasında yaparsak, aktif edersek sola giderken yine keser, geri gelir. Hemen altında su pompamız var. Su pompasını isteğe bağlı yaptık. Çünkü e, herhangi bir grupla çalıştırmak mantıklı olmayacaktı. O yüzden onu bağımsız yaptık. Su pompası ile birlikte deterjan ve yumuşatıcı grupları da birlikte çalışmış oluyor. E, çalışan gruplar zaten aktif olduğunda böyle yeşil olur. Pasif olduğunda da gri olur. Aynı zamanda otomatik çalışma ile ilgili bir şey daha söyleyeyim. E, işlemler bittikten sonra gruptan, yani baskı topundan halı çıktığı zaman ön köprümüz, örnek veriyorum, solda ise kendisini sağa gönderir, switch'ini görür ve orada bekler. Aynısı arka grup ve vakum için de geçerli. Yani her zaman işlemler bittikten sonra sağa gider. Aynı şekilde grubu kapattığımızda, yani buradan grubu aktif ettik veyahut da pasif ettiğimiz zaman yine solda bir yerde ise kendisini tekrar sağa götürür, bekler.
Sıfırlama yapar.
Sıfırlama yapar. Çünkü halıyı verdiğinde boşu boşuna gruplar bir daha oraya gitsin istemiyoruz.
Evet.
Ee, sadece çalışmadığı tek bir yer var. Stop butonu ve diğer acil durumlarda bu aktif olmaz. Çünkü burada bir halı sıkışması söz konusu olmuştur. O yüzden stop'a bastığımızda sadece gruplar yukarı kalkar. Herhangi bir yere gitmez. Giderse, takıldıysa halı onunla birlikte götüreceği için onu yaptırmıyoruz. Otomatik çalışması bu şekilde ve otomatik sayfası da bu şekilde. Bu sayfanın altında bizim butonlarımız var. E, örneğin manuel sayfasına bakalım. Manuel sayfasında yine aynı şekilde halının hangi grupta olduğunu şu rulo bir yazısının altındaki sarı bardan anlayabiliyoruz. Bu örnek veriyorum. Şu an ben kaldırıyorum rulo birin baskı topunu. Şu an sensör halı varmış gibi algılıyor ve orası yeşil oluyor.
Evet.
Bıraktığımda tekrar pasif oluyor. Burada da bütün gruplar bağımsız olarak çalıştırılabilir.
İstediğini açar, istediğini kapatır. Her şey burada bağımsız. Tamamen kullanıcıya bağlı. Tabii bunun çalışması için butonun manuelde olması lazım. Aynı şekilde dar halı modu manuelde de geçerli. İsterse manuelde de dar halı modunu aktif edebilir. Sadece manuelde grubu nerede bırakırsa grup orada kalır. Sıfırlama yapmaz. Çünkü manuel ne yapacağını kişi kendi seçer. Yine su pompasını da buradan aktif edebilir. Su pompasını aktif etmeden su valflerini veya deterjanları vesaire aktif edemez. Çünkü pompa çalışmıyorsa valfin çekmesinin bir anlamı yok. Burası manuel sayfamız. Geri geliyorum. Ayarlar sayfamız var. Ayarlar sayfasında e, her grubun aşağı iniş zamanı ve sensörden kurtulduktan sonra yukarı kalkması için gerekli bir zaman ayarı var. Bunları biz minimum ve maksimum olarak sınırlandırdık. Örneğin buraya maksimum on saniye yaptık. Yani bu ne demek oluyor? on saniyeden daha uzun süre girme buraya. Aksi takdirde gruba on beş yirmi saniye girersek halı artık çıkmış olur o sürelerde ve grup daha aşağı inemez. Burada da bir sıkıntı olur diye bunları sınırlandırdık. Aynı sınırlandırmayı e, kalkış zamanlarında da yaptık. Yani halı toptan kurtuldu, gruptan artık çıktı. Kaç saniye sonra fırçadan kurtulur? Bizim öngördüğümüz on saniye. on saniye sonra kurtulur dedik. Bunu da maksimum otuz saniye yaptık. Çok düşük hızlarda çalıştırma ihtimaline karşı. Ama ideal hızımız ve ideal sürelerimiz bunlar. Bunlar da değişken, istenildiği gibi değiştirilebilir. Aynı zamanda dar halının ileri gidiş ve dar halının e, düzeltiyorum, dar halı vakum giriş mesafesini de buradan ayarlayabiliyoruz. Bu arada bunlar hepsi milisaniye cinsinden, e, düzeltiyorum, saniye cinsinden. Örneğin e, ön köprü ve arka köprü referans noktasından itibaren iki saniye boyunca sol tarafa git gel. Eğer bunu üç yaparsam daha uzağa gider. E, bunu bir yaparsam daha kısa mesafede dar halı işlevi yapmış olur. Ön köprü ile arka köprünün süresi ortak. Bir tek vakumun süresi ayrı. O da vakumun fırçalardan mesafesi, yani yapısal olarak farklı olduğu için biz onun mesafesini, süresini ayırdık. Yoksa aynı noktaya gitmiyorlardı. Burada da öyle bir düzenleme yaptık. Burada ayarlarda aynı zamanda bir config butonumuz var bizim. Bu butona tıkladığımızda sistemle ilgili gerekli sayfalar var. Örneğin kalibrasyon yapmak istediğimizde burada kalibrasyon sayfasına giriyoruz. Artıları takip ediyoruz. Eğer bu artıları doğru bir şekilde yaparsak kalibrasyonumuz tamam demek oluyor. Yani panelde bir sıkıntı yok demek oluyor. Yine buradan ayarlar, başlatma vesaire gibi ayarlarımız var. Çok kullanılan bir sayfa değil ama önemli bir sayfa. Geri geliyorum buradan. Giriş çıkış sayfası. Bu bizim yeni yaptığımız bir uygulama. Artık bütün makinelerimizde biz bu uygulamayı yapıyoruz. Herhangi bir butonun sinyalinin gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Örneğin burada girişler C P U, fiziksel adresleri var, açıklaması var ve yanında kutucuklar var. Kutucuklar mavi ve yeşil olarak, örnek veriyorum, otomatik manuel butonunu çevirip kapattığımda gelen sinyalden dolayı kutucuğumuz yeşil olur. Sinyal geliyorsa yeşil, gelmiyorsa mavi şeklindedir.
Mesela stop butonunda da aynı şekilde. Stop butonu kapalı kontak mantığında olduğu için o sürekli gelir. Bastığımızda sinyal kesilir. Sinyal gelmiyorsa mavi olur.
Evet.
Yani bu bir arıza var mı yok mu? Bunu anlamak için burası da kullanılabilir. Örneğin hata mesajı gelmiyorsa bile buradan yine neyin çalışıp neyin çalışmadığını fiziksel olarak görebiliriz. Burası tamamen girişlerimiz. Aynı zamanda çıkışlarda da var bu işlem. Örneğin şu an band stop ledi yanıyor. Gün ışığından dolayı şu an görünmüyor. Manuel aldığım zaman mesela söner. Tekrar aldığımda çıkış aktif olur. Yani şu an band stop modunda demek oluyor. Start verdiğimde şu an tepe lambasının yeşil yandığını görüyoruz. Bunun ledin yandığını görüyoruz. Stop'a geçirdiğimde band ilerinin de bu arada aktif oldu. Stop'a geçirdiğimde sönerler.
Evet.
Burası da çıkışlar için gerekli bir sayfaydı. Şimdi dil sayfasına geliyorum. Bu aynı zamanda ana sayfa demek oluyor. Yine buradan dil seçimi yapıp çalışma sayfasına geri dönebiliyorum. Bir de alarm sayfamız var.
Dil sayfasına bir girelim. Bütün gruplar e, otomatik modda şu anda. Manuel moda geçeceğim. Bütün butonlar. Evet. Tamamdır. Devam edelim.
Alarm sayfamız var. Ee, makinede herhangi bir alarm olduğu zaman örnek veriyorum. Ben ön acil stoplardan birine basıyorum şu an. Bastım. Alarm geldiği zaman tepe lambası kırmızı yanar ve ikaz verir. Aynı zamanda sayfaya e, arızanın nereden geldiğine dair bir resim gelir. Ve e, burada mesela ön acil stop basılı diye bir uyarı verir. Saatini gösterir ve şu an kırmızıdır. Kırmızı demek hata hala geliyor demek.
Evet.
Eğer acil stopu açarsam hata gittiğinde hafızaya hatayı kaydettiririz ve yeşil olur. Yani şu an artık hata gelmiyor demek oluyor bu. Geçmişe yönelik hataları kaydettiriyoruz ki anlık gelip giden bir hata olduğu zaman kişi gelip buradan yine onu kontrol edebilir.
Sıfırlamayı ne zaman yapıyor?
Sıfırlama derken buradakiler mi?
Mesela şu pako şalteri kapattığımda bu bilgiler sıfırlanıyor mu?
Gider. Onlar bir süre kalıyor. İsteğe bağlı olarak buradan da silebiliriz.
Anladım.
O sürekli kalıcı bir şey değil.
E, yarın dün ne olmuş diye bir bakıldığında
Sadece anlık olarak. Bir süresi var bunun. Çalışmasına göre değişiyor. Yani kapatıp açtığımızda uzun süre hafızada tutturmuyoruz. Çünkü bu sefer üstüne biriktikçe haf-, şey, P L C'nin ön belleğini şişiriyor.
anladım.
Yavaşlama yaptırır diye o kadar uzun süre tutturmuyoruz.
Anladım.
Zaten öyle bir ihtiyaç da olmuyor yani. Ee, alarmları yine göstereyim. Acil stopu gösterdim. Örnek veriyorum, şuradan ben bir termiğe basacağım. Bastığım termiğin kodu T K bir.
Oraya termik resmi gelmiş olması lazım ve hata mesajında da T K bir diye, evet.
Arka fırça termik arıza diyor.
T K bir, T K iki, T K üç, T K dört olarak gelecek. Çünkü ön grup fırçaları ortak.
Evet.
Hatta beş, yanlış söyledim.
Evet.
Yine arıza gittiğinde orası yeşil olur. Aynı zamanda sürücülerin herhangi bir arıza yaparsa ya da sigortası kapatılırsa veya sigortası atarsa.
Doğru. Şu an kapattın mı?
Şu an kapattım. Deşarj olma süresi var sürücülerde. Çalışıyor olsaydı anlık düşerdi.
Kondansatör var, içini boşaltması lazım. Bir müddet bekleyeceğiz.
Evet, bu arada
Kondansatörün içindeki enerjiyi boşaltınca hata verecek. Şu anda verdi. Aynı zamanda resimli yapmışsın bunu da.
evet. Burada da resmi çıkıyor. Burada arızaya tekrar giderdikten sonra gider.
Arızayı giderdik.
Örnek veriyorum, termikli ise oradaki reset butonu bizim referansımızdır.
Evet.
Yani resetleyerek, üzerindeki reset butonuna basarak termiğin arızasını giderir.
Resimde res, press reset yazıyor zaten.
Evet. Orada gösteriyor resimde nereye basması gerektiğini ama reset her zaman çözüm değil. Eğer makinede bir termik atıyorsa o grupla ilgili bir zorlanma, sıkışma, anormal bir durum vardır. Eğer biz termik ayarlarıyla oynamadıysak ya da birileri ayarlarını değiştirmediyse.
Evet.
İlk önce yapılacak iş her zaman mekanik olarak kontrol etmek. Sonra neden attığına bakmak. Yani resete basmak çözüm değil orada. Önce sorunu bulup sonra resete basmak en mantıklı yol. Geri geliyorum. Ee, bunun dışında şu an herhangi bir sayfamız yok. Yazılımda istedikleri gibi gruplar seçiliyse seçili olan grup çalışır. Örneğin bu grupları ben aktif ettim. Bant ileri dediğimde sensörlerden gelen sinyallerle halının varlığını algılayıp gruplar ayarladığımız süreler doğrultusunda aşağı iner. Kurtulduğunda da ayarladığımız süre sonrasında yukarı kalkar. Stop'a bastığımda gruplar aktifse pasife düşer. Halımı geri çekerim, kurtarırım. Tekrar start verdiğimde kaldığı yerden süresini sayıp devam eder. Buradan tekrar aç kapa yapmaya gerek kalmaz. Ama çalışırken bir grubu kapatmak istiyorsa bunu gayet rahat yapabilir. Örneğin çalışıyor şu an makine, herhangi bir sorun yok. Bu grubu ben kapatabilirim. Burasını pasife düşürebilirim. İstediğim grubu aktif ederim, istediğim grubu pasife çekerim.
Otomatik modda da manuel müdahaleye e, müsaade vermişiz.
Evet, yani yarı otomatik, yarı manuel gibi yaptık bunu. Ee, burada tamamen operatör daha az uğraşsın diye.
Evet. Başka bir işlem var mı burada?
Burayla ilgili başka bir işlem yok.
Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.